Merhabalar, Selin'in dünyasına hoş geldiniz. Çarşamba günü Murat'la birlikte s'mores tarifini yapmıştınız ve bugün yine benimle birliktesiniz. Zara Frankfurt çerengi yapmamızı istedi. Gerçi Zara zaten küçük bir tatlı delisi. Neredeyse her pastayı istiyor ve genelde de cheesecake. Ama bugün bir Frankfurt çerengi yapacağız. Bu pandispanyadan yapılıyor ve tipik Frankfurt çerenginden biraz daha hızlı hazırlanıyor. Ve size bir haberim var, birazdan göstereceğim. Hamurumuz için 4 yumurta, biraz vanilya özütü, bir tutam tuz, 100 gram şeker, 100 gram un karışımı ve 100 gram kıyılmış kavruk fındık gerekiyor. Haberim yeni un karışımımız. Sonunda kendi unumuzu ürettik ve yakında tüm Lidl marketlerinde bulabileceksiniz. Gerçekten çok mutluyum. Bu fikir şöyle geldi aklımıza. Elekten geçirmeye gerek kalmayan çok ince bir un kullanıyordum. Ve şimdi biz kabartma tozunun hali hazırda içerisinde olan bir un karışımı yaptık. Yani muffin kek, waffle, pankek gibi herhangi bir hamur işi tarifi yaptığınızda ekstradan kabartma tozu eklemenize gerek yok. Çünkü bu un da mükemmel karışım zaten hazır ve az ya da fazla koydum derdi olmayacak. Size bir göstereyim. Şimdi yumurtalarımızı alalım. Oda sıcaklığında olsunlar ki çırpınca daha iyi köpürsünler. Ve şimdi bunları vanilya özütü, tuz ve şekerle kremamsı olana kadar güzelce çırpalım. İyi bir mutfak robotuyla yaklaşık 10 dakika ya da biraz daha az sürebilir. Yani olabildiğince uzun çırpın ki pandispanyanız puf puf olsun. Ama un karışımımızda kabartma tozu zaten içinde olduğu için 5 dakika çırpsanız da olur. Aslında pandispanyada kabartma tozuna gerek yok ama kabartma tozu olduğunda uzun uzun çırpmaya gerek kalmıyor. Önce açmanız gerekiyor tabii. İşte bu kadar. Bakın yumurta karışımı böyle görünmeli. İyice kremamsı olmalı. Bu gerçekten böyle. Sanırım biraz ne diyelim... Yanlış bilgi değil de ama şu turmi sıklıkla köpük köpük ve kremamsıyı karıştırıyor. Köpük köpük hem köpükle hem de sıvı olması demek. Ve bu da epey koyu kıvamlı. Yani neredeyse çırpılmış yumurta beyazı gibi. Ama şu turmiyi çok da düzeltmek istemiyorum aslında. Çünkü her şeyi doğru yapmaması iyi. Yoksa işin eğlencesi kalmaz. Üzgünüm Şuturmi. Şimdi unu alıyoruz. Dediğim gibi un karışımı kullanırsanız elekten geçirmenize gerek yok. Görüyorsunuz zaten pudra gibi. Normal un kullanıyorsanız mutlaka elekten geçirmelisiniz. Şimdi dikkatlice karıştırıyoruz. Fırınımı önden ısıttım. Burada da fırın tepsim var. Normal bir fırın tepsisi ya da bu şekilde kenarları olan bir tepsi tercih edebilirsiniz. Bununla biraz daha hızlı pişiyor. Şimdi fındıkları koyacağım. Bunlar zaten kavrulmuş ve kıyılmış ama bu şekilde fırında biraz daha kavruluyorlar. Yarısını altına, yarısını da üzerine bölüştüreceğim. Sonra pufidik pandispanya hamurumuzu döküyoruz ve üzerini güzelce düzleştiriyoruz. Bunu olabildiğince hızlı yapmamız lazım. Çünkü pandispanyanın direkt fırına girmesi gerekiyor ve bu yüzden fırını önden ısıtmak çok önemli. Evet, pandispanyamız hazır bile. Pandispanya çok sıcak ve çok hızlı pişiriliyor. Bu açarken çantlamaması için çok önemli. Şimdi direkt çıkarıyoruz. Yani tepsiden alıyoruz. Sonra kenarlarını çözüyoruz. Ardından temiz bir mutfak bezi alıp pandispanyamızı üzerine deviriyoruz. Cesaretinizi toplayın ve <laughs> yapın. Folyoyu da hemen kaldırıyoruz. Sonra bunu yavaştan yuvarlayalım ki az sonra hangi yöne gideceğini bilsin. Burada malzemelerimi de hazırladım. Genelde pişme süresini değerlendiriyorum. Şimdi kremam için pudingi yapmaya başlayabilirim. Frankfurtçe renginizi krem şanti ile de doldurabilirsiniz. Ama klasik Frankfurtçe renginde tereyağlı Alman kreması oluyor. Bu yüzden önce pudingi ve sonra kremayı yapacağız. Sen de biraz soğu. Kremamız için 340 gram süt, 60 gram şeker, biraz vanilya özütü, 30 gram nişasta, 2 yumurta sarısı ve 220 gram tereyağına ihtiyacımız var. Tereyağımızın yumuşamış olması iyi olur. Kenwood'unuz varsa pudinginizi Kenwood'ta da hazırlayabilirsiniz. Tencereye biraz süt dökelim. Ve hemen ardından şekeri ve vanilyayı ekleyelim. Çoğu kişi önce sütü kaynatıp kalan malzemeleri sonra ekliyor. Ben tüm malzemeleri birlikte koyuyorum. Böyle de olur. Sadece ilk başta nişastayı ve yumurta sarısını birazcık sütle önden çırpın ki topaklanmasın ve sonra kalan malzemeleri ekleyin. Şimdi güzelce çırpıyoruz. Sonra ocağı orta ateşe ayarlıyoruz ve çırparken pudingin kaynamasını bekliyoruz. Burayı kesebilirsin. Biraz zaman alıyor. Ya da şu turmi hızıyla yapabilirsiniz ama pudinginizin dibi tutar. Önermem. Güzel görünüyor. Evet, artık paydos edebilirim. Hmm, evet. <laughs> Gel karıştırmaya devam edelim. Baloncuk çıkmaya başladığında buraya dökebiliriz tamam mı? Hı -hı. Pudingi. Bu puding mi? Hı -hı. Leziz. Neden böyle köpüklü? Yani neden köpüklü olması gerekiyor? Köpüklü olması gerekmiyor. <laughs> Çok uzun süre karıştırdığım için köpüklü oldu. Tamam. Evet. Kameranın önünde bana diş atmayı bırak. Benim suçum değil. Evet birazdan hızlanacak yani koyulaşacak. Karıştırmaya devam edelim. Çok güzel. Bence iki seneye... Hayır aslında... Önümüzdeki seneden itibaren kanalı Samira devralır değil mi? Olur. Sana uyar mı? Hiç boş vaktin kalmaz. Sabah okul, öğleden sonra çekim. Olur mu? Evet. Güzel. Ben de tatile giderim. Olur. Olur. Ama Anladım sadece yani. bir seneliğine. <laughs> tamam. Direkt bir seneliğine. Gel şu turmayı taklit edelim. Turbo moduna geçiyoruz tamam mı? Ve baba da en iyi yaptığı şeyi yapıyor. Dışarıyı süpürüyor. Sen de bu arada önümüzdeki hafta pazartesi günü... Nasıl bir tarif yapmak istediğini düşünebilirsin. Bir pasta tarifi. Tamam, şimdi geliyor. Evet, pudingimiz pişti ve dökülmeye hazır. Saklayacaktım. Evet. Şimdi pudingi hızlıca soğuyabilmesi için direkt bir tabağa dolduruyorum. Ama bir kez fokurdatalım. Şimdi... Bulaşık makinesine koyar mısın? Hı -hı. Dikkat sıcak. Evet şimdi direkt buraya döküyoruz. Üzerini güzelce kapatın ki deri oluşmasın. Ya streç filmle ya da en iyisi bir silikon kapakla. Streç filmden tasarruf etmiş olursunuz. Açıkçası ben neredeyse, neredeyse hiç alüminyum folyo ve streç film kullanmıyorum. Evde her zaman bir rulo vardır ama gerçekten ihtiyacım olmuyor. Geçenlerde yaptığım jöle kek hariç ama onda zaten her şey tepe olmuştu. <laughs> evet ve artık bunu oda sıcaklığında soğumaya bırakıyoruz. Sonra tereyağının iyice ısınmasını bekleyeceğim ve hemen ardından kremamızı yapmaya koyulacağız. Bu sırada da bulaşıkları yıkayabiliriz. Hı hmm neredeyse hiçbir şey yapmadım. <laughs> tereyağını iyice beyaz ve kremamsı olana kadar çırpacağız. Bu tereyağlı kremada çok önemli. Yani adı öyle diye tadının illa tereyağı gibi olması gerekmiyor ve sanırım çok az kişi tereyağını uzun uzun çırpıyor. Çünkü o zaman o yoğun tereyağı tadı gidiyor ve iyice kremamsı olduğunda da daha hafif oluyor katı ve sıkı değil. Yani şimdi bu 5 dakika kadar çırpılacak. Ve pudingimiz de şu anda böyle gözüküyor. Evet şimdilik iştah açıcı durmuyor ama daha karıştıracağım. Sonra buraya kaşık kaşık ekleyeceğiz. Karıştırdıktan sonra pudinginizin böyle küçük topakları olduğunu görürseniz bir tel süzgeçten geçirin. Yapmasam da olur diye düşünmüştüm ama hayır süzgeçten geçireceğim. Artık kremamız hazır. Kremada dikkat etmeniz gereken tek şey tereyağının yumuşak ve pudingin de soğumuş olması. Çok soğuk da olmamalı, yoksa kötü olur. Sıcak da olmamalı, yoksa tereyağı erir. Yani ikisi de oda sıcaklığında olmalı. Şimdi bunu sıyırıp mutfak robotunu kaldırabilirim ve hemen ardından pastamızı dolduracağız. Yani oldukça hızlı bir tarif. Soğuttuğumuz pandispanyamız burada. Burada ayrıca reçelimiz var. Çünkü benim için Frankfurt çelengi reçelsiz olmaz. Biliyorum bazıları reçelsiz yapıyor ama bence Frankfurt çelengi o şekilde biraz sıkıcı oluyor. Ve şimdi... Hmm, wow, çok güzel gözüküyor. Bendeki frank üzümü jölesi karışımlı bir ahududur reçeli. Hem rengi güzel evet. hem de tadı ama isteğe göre başka bir de tercih edebilirsiniz tabii. Açıkçası ben Frankfurt rengini en çok ahududu reçeliyle seviyorum. Evet, bu yüzden bunu kullanacağım. Siz hangi reçeli seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Aa bu benim yaptığım tonka vonkalı ahududu reçeliydi. Bu güzel. Şimdi dikkatlice açıyoruz. Pandispanya rulolarını seviyorum. Sonra ilk olarak reçel katmanımızı yapıyoruz. Görsel olarak da çok çok güzel olması ve reçelin tam ortasında da görünmesi için kenarlara kadar iyice sürmeniz gerekiyor. Burası pandispanya rulosunun tam ortası olacak bir kısmını ayıracağım. Sonra temiz bir spatul alıyoruz ya da kullandığımızı temizliyoruz. Önce bu başlangıcının altına sürüyoruz ki içeri doğru bükülmesin. Kalan kısmını ince bir tabaka halinde sürüyoruz. Kenarları için genelde böyle bir hamur kazıyıcı kullanıyorum. Böylece dışına taşırmıyorum. Ve şimdi pastamızı rolo yapacağız. Burada altındaki bezi de yardım için kullanabilirsiniz. Şimdi sıkıca yuvarlıyoruz. Aha bu güzel olacak. Evet. Yuvarlaklığı mükemmel oldu. Ama süslemeye geçmeden önce e, tereyağı hala yumuşak olduğu için yaklaşık bir saatliğine buzdolabına ya da 20 dakika buzluğa koyacağım. Bu şekilde. Hızlıca bir kontrol edelim. Sonra dolaba kaldıralım. Pandispanya rulolarına bayılıyorum. Hem hızlı yapılıyor, hem güzel, hem de lezzetli. Hem görüntüsünün hem de tadının gerçek bir Frankfurt çelengi gibi olması için dışına biraz krokan ekleyeceğiz. Ben tuzlu karamelli krokan kullanacağım. Bence tadı çok iyi. Ama fazla tatlı olmaması için çünkü ben fazla tatlı sevmem. Yani pastanı severim ama dengeli olması önemli. Bunları kavrulmuş ve kıyılmış fındıkla karıştırıyorum. Bu yüzden bunu ince bir tabakayla kaplayacağız ki krokanlar üzerinde kalsın. Kalanını bir sıkma poşetine dolduracağız. Gerçi böyle de güzel görünüyor. Yani etrafında başka bir şey olsun istemiyorsanız kremanızı bir sıkma poşetine doldurun ve üzerine sıkın. Ama bence Frankfurt çerenginde krokan olmazsa olmaz. Aşağıya kadar güzelce sürüyoruz. Aslında dev bir spatula'm da var ama bu küçük aleti seviyorum. Önce bu iki çeşidi güzelce karıştıralım. Burada kenarından başlayabilirsiniz. Alt kısmı ve devamlı hamur kazıyıcıyla bastırıyoruz. Sağına, soluna ve sonra kalanı üzerine. Şimdiden lezzetli gözüküyor. Şimdi küçük bir duy alıyorum. Bunun ucu biraz basık ve tırtıklı. Direkt adaptörüyle birlikte sıkma poşetine takıyoruz. Aa, wow, bu tutacak. Sıkma poşeti tutacağı fazla büyük. Bugün böyle yapalım. Sonra kremayı buna dolduruyoruz. Çünkü şu an kremanın biraz fazla yumuşak olduğunu fark ettim. Bu yüzden bunu biraz soğutucu buz kalıbı üzerine koyacağım. Ve bu sırada küçük bir işaret koyabilirim. Hem kremayı nereye sıkacağımı belirlemek için hem de krema krokanın üzerinde durmadığı için yuvarlak bir Frankfurt çelengi yapıyorsanız üzerindeki krokan tabakasını bir kaşık yardımıyla alın. Şimdi basitçe şöyle yapıyoruz. Krokanından biraz alıyoruz. Şimdi tırtıklı tarafını üste gelecek şekilde tutuyoruz ve küçük dalgalar sıkıyoruz. Frank üzümlerini üzerine dizmeden önce Frankfurt rengimizi biraz daha buzdolabına kaldırıyorum. Kremamızın sertleşmesi gerekiyor çünkü şimdi üzerine koyarsam bu güzel görüntü bozulur. Sonra işimiz bitiyor ve tadıma geçiyoruz. Ya artık rulomuz hazır. Kızlarım tadım yapacaklar. Girls. Girls. Sıra size gelin artık. Yalnız söylemeyeyim şarkıyı. Merhaba. Dans edelim mi? Yok Merhaba. tamam. Yok tamam. Boş ver. Bir an önce yemek istiyorum. <laughs> tamam. Fotoğrafları evet. çektim artık yemek istiyorum. Evet. Zara'nın sonuna geçer tamam. misin mikrofon yüzünden? Aranızda Lali bir altın de, var. Harika. Bir şey söyleyeyim mi size? Önceden <laughs> söylemiştim ama dinlemediler. <laughs> Rulo bizi büyüledi. Yeah. Evet. Rulo yüzünden. Tamam. <laughs> şey bu klasik olan değil mi? Evet. Frankfurt Frank Çelen Bunu Çelendi. ilk kez ne zaman yedim biliyor musun? <laughs> ne zaman? Bütün olayları anlatıyorum. Sürekli kafamda bir şeyler ben Hadi beni yine kıyasla hadi. Ne? Hayır. Hayır. mı tamam. Senin yemek kitabından bahsediyorum. <laughs> evet. Frankfurt çelengi dilimleri. Ama büyük annem gibi oluyorsun. Evet. Hayır. <laughs> Hayır ilk kez onda görmüştüm. Daha önce hiç yememiş miydin? Ve sonra senin kitabında gördüm. Yani şey değil. Gerçekten mi? Hı <laughs> hı. Wow. Peki sen yuta? ben ben çocukluğumdan beri yiyorum. Ben bunu, bunu bilmiyordum. Çok lezzetlidir. Evet. Tavsiye ederim. Çok ee, reçelli mi yapıyordu reçelsiz Sağ mi? Anne. Evet. Reçelsiz hep yapardı? Yani evet. siz reçelsizden yanasınız. Şey, bunu henüz bilmiyorum. Deneyip öyle söyleyeyim. Ben meyve parçacıkları sevmiyor ama reçel, reçel sever Reçel severim ama meyve evet. parçacıklarını hiç sevmem. Hadi deneyin. Normalde Frankfurt çelenği yapmak biraz uzun sürüyor ama böyle rulo şeklinde oldukça Aha, hızlı ben de yapılıyor. Evet. Ve işte bu kadar çabuk Harika parçalanıyor. Dönüyor. Hı hı. <laughs> Aa dışındaki krokan tuzlu karamelli krokan. Hı hı. Hı her hmm. ee, şey. <laughs> Tadı klasik Frankfurt çelengi gibi. Bilmiyorum. <laughs> Tadı güzel. <laughs> Bence güzel. Evet, klasik Frankfurt çelengi gibi. Çok güzel. Ama hamuru biraz daha pufuduk. evet güzel. Değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Ve daha hafif olsun isterseniz tereyağlı krema yerine krem şanti yapabilirsiniz. Mascarponlu olur, kuarklı olur. Taze Ama beni olur ediyor biliyor musun? <laughs> Krokan. Gerçekten mi bence muhteşem. Gerçekten mi? Ama bir pastanın bir parçası tuzlu karamel de mi? Hayır. Bence tatlı tuzlu oluşu içindekinin. <laughs> i̇şte Ben tam da ona bayıldım. Harika. Bence evet. de. Tatlıyla tuz arasındaki kontrast. Ekşi meyveleriyle beraber. <laughs> Bu benim fikrim. Tamam sorun yok. Ya tabii tabi herkesin kendi fikri. <laughs> Ama lezzetli. Tuzlu karamel severim. Ama, Ama sanırım bir sonraki sefer ben de tuzlu karamel olmadan yani, yani bence Tuzlu karamel tadı fazla geliyor. Hı hı. Şey bence güzel bir değişiklik. Harika. Sevdim. Hı hı. Şimdi sanırım hepimize birer dilim kesip kahve yaparız. Güneşe çıkarız. <laughs> Doğru güneş var ve benim üstümde yünlü kazak var. <laughs> evet söyleyeyim dedim. <laughs> <laughs> bu sabah <de> çok. <laughs> bu ben de bugün yere güzel giymiştim güzel. ve şimdi de tiril tiril bir elbise olsa diyorum. <gülüyor> Neyse. <gülüyor> Tarifi <gülüyor> her zamanki gibi uygulamamda bulabilirsiniz <laughs> ve okuyabilirsiniz. <laughs> Mutlaka deneyin derim. Sanırım bu yine <laughs> nefis bir tarif olacak. Sizlere dün malzemeleri söylemiştim. Pişirirken iyi eğlenceler diliyorum. Ama hemen yazmamız gerekiyor yoksa unuturum. Çünkü bu gerçekten hemen yapabileceğiniz bir pazar günü tarifi. Sonra hemen fotoğraflarınızı hikayenizde paylaşırsınız ve ben de izleyip repost ederim. Pazar günü bir tane daha mı yapacaksın? O güne kadar kalırım. Hoşçakalın. kalın. <laughs> Hoşça kalın. Evet tereyağlı krema bozulmaz. Senin için var. her şeyi pişiririm Tamam o zaman <laughs> pazar günü için yanıma alırım <laughs> ve şak. Kendim ya beni davet ederim. edecek misin? Olur, gelebilirsin. Kahve yapar <laughs> mısın? İyi kahve yaparım. <gülüyor> <gülüyor> Makine iyi kahve yapıyor. Hayır ben, ben bunu alacağım. makine. Tamam. Tam otomatik makine değil. <laughs> Ve pazar gününe saklayacağım. Hayır sana tazesini yapacağım. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz. Ah, güle güle. <laughs>